Yeni yıl için geri sayım başladı. 2024'ü evinde karşılamak isteyenleri son günde alışveriş telaşı sardı. Yeni yıla saatler kala devam eden alışveriş hareketliliğinde vatandaşlar yılbaşı sofralarının vazgeçilmezi olan kuru yemişe yoğun ilgi gösterdi. Kuru yemiş fiyatları geçen yıla oranla iki kat arttı.
Baya fiyat farkı var. Yani enflasyonun %85 olduğu bir dönemde mesela atıyorum 40 liraya çekirdek satarken şimdi 80-100 lira, 70 lira. Antep fıstığı geçen sene diyelim ki 300 liraysa bugün 600 lira. %100'e yakın bir artış sağlandı. Ha, müşteri portföyünde deseniz normal yani. O kadar artış değil. Fiyatlara göre artış yok yani.
Tezgahları süsleyen kuru yemiş fiyatları ise şu şekilde.
Şimdi çekirdeklerimiz 70 ile 100 arası. Duble sarı leblebi 100 lira. Nohut 120 lira. Fıstık içimiz 100 lira, 100 liraya var. Duble fıstık 150 lira. Kabak çekirdeği 280 lira. Antep fıstığı 600 lira. Fındık 400 lira. Kaju 400 lira bu mallar. Ama mısır 120 lira. Bu şekilde gidiyor yani. Yani lüks karışım mesela 4 çeşitli bir karışım var. Antep fındık, badem, kaju o 400 lira. Antep fındık, badem, fıstıklı olan 320 lira. Yani karışımına göre değişiyor o olay.
Kuru yemişçi Osman Sezgin, müşterilerin bu fiyatlara tepki gösterdiğini söyledi.
Bayağı sert tepki veriyorlar. <laughs> Çok pahalı diyorlar yani alım gücümüz yok diyorlar. Herkes de bütçesine göre alıyor. Ha, Antep fıstığı, fındık, badem alan da var bütçesine göre. Ama çekirdek, nohut, fıstık alan da var. Her bütçeye göre fiyat yani.